Hearts of Iron 4 bölüm 5'te herkese merhaba arkadaşlar. Evet, en son hatırlarsanız bu birimler girmiş bu arada, güzel buraya. He. O zaman şöyle başladık, iyi başladık. Nasıl başladık? En son hatırlarsınız arkadaşlar, Romanya ve Bulgaristan'da savaş nedeni araştırmıştım. Dünya Savaşı başlamıştı, daha da önemlisi aslında. Bölüme başlamadan hemen önce Yugoslavya'da bir savaş nedeni araştırmaya başladım. Kısa sürecek hepsi. Bulgarları alıp İnşallah ondan sonra bütün Balkanlara yayılmak istiyorum. Bakalım ne yapacağız. İnşallah yapabiliriz. İtalyanlar burada bu arada bayağı toplandı. Şimdi daha aşağısı beni ilgilendirmiyor dediğim gibi. İtalyanları korur. Yani daha ben almaya girmem oralara. Burada bir mevzumuz var. Sovyetlerle. Bir Sovyet savaşı olursa seve seve gelirim. Evet, aynen de şöyle ama bir şey daha var. Azeri arkadaşlar burada var. Azeri kardeşlerimiz. Şöyle, o benim planım değildi gerçi ya. Kafam karıştı tabii. Aynen. Şu gece gündüz şeyini kapayalım. Şöyle ben bütün Kafkasları almak isterim Sovyetlerden. Bulgarlar alınca tabii artacak şeyimiz. Fabrikalarımız. Belçika düşmüş bu arada, güzel. Belçika savaştan tamamen çıktı mı acaba? Neyse, bakarız birazdan. Hollanda'ya da girdi Hitler, girsin. Savaş emri gelince direkt girin siz abi. Japonya bize katıldı, çok güzel. Bu acaba ne zaman bitiyor? Mart'taydı galiba, aynen. Az bir zaman kalmış. Bu üç bölgeyi almak istiyorum. Çok önemli çünkü bu üç bölge. Almanlar başladı Sovyetlerin oraya asker yığmaya. Ya Çin'e hiç girmeyeyim abicim şimdi, Japonya. Hiç gerek yok. Çin'le bir savaş boş yere şimdi işgal mişgal etmişler. Bütün düzenimiz bozulur. Daha çok var abi, bekleyemiyorum savaş için. Birden Bulgaristan'ı alamayacağız. Vallahi Bulgaristan'ı alamayacağız galiba. Yine bir deneyeyim ama.
Bulgaristan şu an müttefikimiz değil aslında. Girmediği sürece sıkıntı yok. Ulan şom ağzıma ben var ya. Vallahi şom ağzıma. Tamam, Bulgaristan işi yattı arkadaşlar. Maalesef. Orayı alamayacağız. Ben de buradan ilerledim o zaman. Bari Yugoslavya'yı alayım abi. Bulgaristan'la sınırlı kalsın istemiyorum. Şu Bulgaristan savaş hedefi bitsin, hemen Yugoslavya'ya savaş açacağım. Güzel bir fabrikamız daha bitti. Buna tank için verelim. Bu tanklarımız niye bizim üretilmiyor abi? Üretilsenize ya. Hitler işgal planlarını yapıyor güzel bir şekilde. Oo, burada bir taarruz mevzusu var. İlerliyor bizimkiler. Vallahi o sınırı korusanız da olur. Toparlanmasınlar yeter. Asıl bence Tunus'u almamız lazım. Fransa var çünkü orada. Ben orayı tamamen unuttum. Balkanları hallettikten sonra oraya yürüyebilirim tabii bir ordumla. Güzel. Şimdi hemen. Hadi aslanlarım. Hızlı bir şekilde girin alın. Bulgaristan da katıldı gerçi. Aa, Dünya Savaşı'na katıldı Bulgaristan'da. Abicim girseniz Allah'ını severseniz. Bak emri verdim ben size. Girsenize. Bir dakika. Niye yürümüyor bizimkiler ya? Savaş planında bir yanlışlık yok. Bende bir hata da yok. Niye öyle oldu bu anlamadım. Tamam işte böyle yürütmüyor muyuz? Ben mi yanlış biliyorum? Yo. Demin aynı taktikle yaptım.
Kendimi yürüteyim bari, ne yapayım o zaman? İlginç. Bir hata yaptım herhalde. Anlarız şimdi abi. Sovyet Savaşı'nda anlaşılır o. Bu arada güney sınırlar nasıl? Aa, burayı işgale kalkacaklar. Hindistan'ı güzel. Hindular bağımsız olsun. Hindular bağımsız olsun abi. Ya arkadaşım, siz savaş planı çizmediniz mi? Bildiğin adamlara ülkeyi verdik ya. Helal olsun bize ha. Şuradan iki toprak aldık. Ya tabii her türlü kazanıyoruz aslında ama hani bizim de bir kazancımız olsun dedim ben. Gerçi şöyle bir <laughs> kazanç da fena değil. Bütün petrol bölgelerini aldık ama. Hani batıda biraz da genişlemek isterim açıkçası. Adamlar toparlandı tabii. İlk başta dediğim gibi girecektik. Bak şimdi mesela bir şey oldu. Çok karman çorman oldu ama hadi hayırlısı bakayım ya. Şimdi yeni bir teknolojimiz oldu. Güzel, yıldırım harekatına devam. Tabii tam uygulayamadık ama yine de devam. Güzel tanklarımız oluyor bu arada. Bu tankları ben Sovyet sınırına yığayım. O bölgeyi halledelim.
Bunu nerede kullansak bu şeyi? Böyle yapalım. Güzel. Ya tabii ilerlemede bir sıkıntımız yok çok şükür ama. Hani en azından şu Rumenlerin önünü keselim bir dakika. Şurayı alalım da Rumenlerin önünü keselim. Güzel. Bizim bu kadar fabrika, ha, doğru, bölge aldıkça fabrikamız da artıyor. Ben de dedim niye bu kadar hızlı üretimimiz var. Nükleer reaktör. Vallahi bomba yaparsak efsane olur ha. Bu araştırılıyor. Ne yapsak şimdi? İnşaattan gidelim. Bu arada güney sınırı bayağı kızışmış. Alıyor ama bizimkiler herhalde ya. Burayı hallettik güzel. Buradan nereye yürüyelim? Burayı halledelim. Şu ilk başta istediğim olmadı abi. Rumenlerin girmesiyle iş karıştı. Neyse ya, en azından yeniyoruz savaşı. Öyle de bakmak lazım. Allah korusun kaybedebilirdik. Şu arkamıza birlik bırakmamak için ilk önce şu bölgeyi alalım. Hani arkadan kuşatıyorlar falan bazen. Erzak sıkıntısı çekiyoruz sonra. Siz buraya girin paşam. Ya da buraya mı girseniz, yok. Aynen. Rumenlerin önünü kapatalım. Rumenler girmesin.
Burada ne kadar askerimiz var? Şöyle. Ya şu an oyunun mantığına aslında biraz aykırı. Yani manuel aldım. Yani daha kolay bir şekilde ilerleyebilecek bir fırsatım vardı. Manuel aldım. Bu arada Hitler ne yapıyor? Hitler Danimarka'yı da düşürmüş. İtalya, Güney Fransa. İyi, Vichy kurulmadı şu an burada. Vichy Fransız işbirlikçi. Bu güney sınırımız hala tutuluyor. Kaybetmeyin abi, bu güney sınırı bize çok önemli. Bizim için çok önemli bir sınır orası. Aslında bir nevi Rumenler de giremedi. Güzel güzel. Lübnan'da yine bir isyan mevzusu var. Abi bizi öyle bir isyanla uğraştırmasın. Irak bir yardım et abi. Orayı bir tutun. İsyanla misyanla uğraşmak istemiyorum. Bulgar Savaşı bitmeden zaten Sovyetlere girmem ben. Hani iki cephede böyle bir savaş istemem. Burası zaten <laughs> yani Arap saçına dönmüş arkadaşlar. Görüyorsun şurayı. Her yer karışmış. Bir Yugoslav savaşını düşünemiyorum ben. İlk başta şu, alırsam buraları alırım. Skopje tarafını. Bir Plovdiv düşsün de. Güzel bir fabrikamız daha bitti. Alta veriyoruz. Bir de nerede o? Bunu yapmayalım ya da Total Mobilization. Halk mobilize olsun tamamen. Asker mevcudumuz düştü. Manpower. Neyse şu anda sıkıntı yok. Bunu da Sovyet sınırına verelim de. Şu an kaç askerim şehit oldu? 51 bin. Oo, bayağı fazla. Bulgarlardan 39 bin. Tabii bu şu an Bulgarlardan az kayıp verdik aslında. Çünkü biz bir de güney sınırını aldık hatırlarsınız. Geçen bölüm. O yüzden az az bir kayıp aslında. Ya tabii çok fazla bir kayıp da hani o kadar yere. İşte bakın burası sıkıntı. Mesela dediğim gibi. Şu planları silelim bir. Bu ordumuz burada şöyle bir dursun.
Plovdiv hala düşmedi mi? Saldırın abi ya, Allah'ını severseniz. Baş şehirlerini alalım bunların. İtalya tabi. Oo, buradan erzak şeylerini kapak çok mantıklı bir hamle yapmışlar. İtalya burada genişletti bayağı topraklarını, güzel. Batı'da durgun tabi. Batı'da bayağı çünkü hard bir, yani zorlayıcı bir direniş var harbi. Doğu'yu halletmeden batıya yönelemez İtalya. Bir fabrikamız daha olmuş. Bir tane daha mı var? Kaç fabrikamız var? Bayağı ha Plovdiv düşmüş çünkü aynen. Güzel. O zaman böyle yürüyelim. Dediğim gibi geride asker bırakmamamız lazım. Hitler aldı şu anda şey planlarını. Ama Hitler şu an aslında İngiltere'ye yoğunlaşmış vaziyette. İtalya'ya yardım ediyor. Ve Japonya'yı düşünüyor. Aslında şu Hindistan bir çıkarma yapsa süper insan gücü var yani. Oo bak, bu çıkarma demişken yalnız bizim şurayı tutmamız lazım. Şöyle tutalım. Askerlerimiz orada çünkü adamlar Antalya'yı ele geçirmiş. Yürüyün abi. Neyse, Allah'tan bizimkiler de yardıma geliyor. Toparlarız herhalde orada. Bak bak, Beyrut'u da almışlar. Hiç güneye bakmadık ki. Beyrut'u bizimkiler ilerliyor. İtalyanlar falan halleder herhalde orayı. Beyrut'tan yana bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Böyle yürüteceğim askerleri. Hazır boşken şimdi savaşmaya lüzum yok orada plan milan. Gerek yok planla şimdi. Hızlı şekilde fetheder bizimkiler zaten. Güzel. Şimdi burada bu askerleri erzaksız bıraktık zaten. Bu ne diyor? Japonya. United Kingdom katılmak mı istiyor? Help. Gel bakayım Japonya. Bana sor. Ben savaş lideri miyim şu an? Ha, yo. Niye bana soruyor ki? İlginç. Şu an arkadaşlar bu kadar insan gücü harcamamızın tek bir nedeni var. Saçma sapan bir savaş planıyla girmemiz. Adam gibi bir şekilde girseydik bu kadar olmayacaktı. Ondan eminim. Bak bizimkiler kurtardı Beyrut'u, güzel. Kazandılar savaşı ama girmedi daha. Neyse orayı alırlar büyük ihtimalle zaten. Irak falan hiç yardım etmiyor. Ben onu anlamadım. Irak orada oturuyor. Güzel. Burayı da ele geçirdik. Şimdi Bulgaristan. Barış yapmaz zaten. Barış yapmayacağız. Bulgar kuvvetlerini yok etmemiz yeterli. Oradaki savaşı kaybediyoruz ama bakacağım şimdi hemen. Ondan önce güneyde durum nasıl? Batı hala stabil. Burayı ele geçirmişler güzel bir şekilde. Çıkarma yapacaklar ama hala yapmadılar. Ha, Japonya yaptı çıkarma. Oo, Japonya buradan girdiler. Helal olsun be. Güzel. Fransa'ya da buradan giriyor Japonya. Harikasın abi. Japon kardeşler.
Bunlar ikmal limitini bırakmamız lazım biliyorsunuz. Şurada savaşı kaybediyoruz, duralım. Boş asker vermeyelim. Şöyle bir sınır şeyi çizeyim ben. Güzel. Buna uygun ilerleyelim ya. Hadi abi. Şimdi yaptım galiba arkadaşlar. Demin yapamadım o aptalca şeyi, şimdi yaptım. Boşuna burada bu kadar şehit verdik o yüzden. Kusura bakmayın, artık yapacak bir şey yok. Geçtim. İstemezdim tabii ben de böyle bir şey ama maalesef. Burada bak İngiltere Şam'ı ele geçirmiş ya. Oo Almanya bakmıyorsun abi. Biz de hiç bakmıyoruz. Bırak şimdi o planı. Sil o cepheyi kaldır. Yürüyün abi. Lübnan tabii şey yapar. Mevzu çıkarır bize. Liberya'yı niye ilan ediyorsun abi? Liberya ne alaka? Ya var ya, Almanya önüne gelene şu an savaş ilan ediyor. Liberya çok gereksiz bir yerde açıkçası. Japonya, Almanya burada iyi girdiler aslında ama bak buradan bir şey yapmamışlar daha. İyi, ikmal limitini kestik burada. Şöyle planımızı verelim. Bunları oradan çıkarmayın askerler. Bu Rumenya ne işe yarıyor? Niye Rumenya girmiyor? Ben onu anlamadım. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Vallahi sıkıntı oldu ama herhalde kazanırız hemen savaşları şuralarda. Şu an gördüğünüz gibi güzel bir sınırımız var. Buralar aslında İtalyanları kaybetmek iyi olmadı ama asıl Süveyş'i ve ana bölge Kahire'yi falan elimize tutuyoruz hala.
Korumamız lazım. Bu bölgelerde daha hala bizim değil. Çünkü biliyorsunuz daha sıkıntımız var. Bölge istesem. İtalya bölge ver desem. Aa, veriyor. Neresi İtalya'nın bölgesi? Bir dakika. Şu bölgenin adı ne? Arabian Desert. Asvan. Vallahi Asvan'ı ne yapsam? 12 adayı verse bize Rodos falan, o da Yunanlılar'da şu anda. Rodos'u verse. Oraları vermiyor tabii adam. Nereyi veriyor bana? Vallahi Sudan'da gözüm yok açıkçası. Batı Çölü. Oo, burada çok geniş bir alanmış. Orada da gözüm yok. Şu bölgeyi bize ver yeter. Eyvallah İtalya'cığım. Şöyle yani tam sınırlar oldu yani. Bu bölgeyi alırsak çünkü yani Fransa ile sınırım olur, hiç gerek yok. Evet, görüşürüz, bay bay.